Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tosla'da tosback nedir ve nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımımızı sizlere gerçekleştirelim. Tosback ile sana özel ve birçok kampanyadan iade alabilirsiniz. Tosla kartına doyasıya harcama yapmanın keyfine varırsın. Tosback almak için, yani tosback de denebilir. Tosback, tosback nasıl telaffuz etmek isterseniz. Tosback aslında bir harcamanın iadesi gibi düşünebilirsiniz. Bir harcama yapıyorsunuz mesela yüz liralık, yüzde on beş tosback varsa on beş T L iade alırsınız anlamına gelir. Yani seksen beş lira harcamış olursunuz. Bunun gibi kampanyaları Tosla uygulamasından takip edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.